Evet abi.
<laughs> Bu şey bağırması.
Biz seninle yatışıyoruz.
Evet abi. Hani geldik ya röportaj falan.
Hani konuşacağız ya.
Gülünecek falan ya.
Hani dans edeceksiniz ya.
Bizi eğlendireceksiniz ya. Öyle işte Umut abi de çağırsaydı keşke.
Koşullar gereği abi.
İmkanlar dahilinde.
Ne zaman müziği kapatıyoruz?
Müzik mi çalıyor? Telife ederiz.
Telif yeriz.
Senin sıkıntın o değil mi? Başlayamamak değil yani. Telife para öderiz. O olmayan para.
Çok güzel müzik bu ne lan? Ne güzel müzikler buluyorsun. Sen hiç beklenmedik performanslar. Kesin bedavadır. Biz patron geldi dur.
Hadi abi başlayalım artık.
Lan reis pardon ya.
Allah aşkına.
Kapıdaki <laughs> inşallah pizzacı falan şu an kapıyı çalmayı düşünmüyordur.
Şimdi evet.
<laughs> Ha, hiç girmeyeyim ben <laughs> kapıya.
Ben sorunu çözdüm. Çok yüksek demiş oğlum bu. Niye söylemiyorsun?
Ben kısa değilim demiştim sana. <laughs> O çok yüksekte.
Allah Allah. Şimdi tamam oturdu.
Bu yüzden mi yorgun hissediyorsun?
Evet evet. Aa, kendime geldim.
<laughs> Şarjım oldu lan bunu.
Ha, haydi.
<laughs>
Evet abi. Bugün böyle daha bir tık negatif haberlerle devam edeceğim. Sonra İlyas'a bırakacağım. Böyle bir ceza falan.
Bir tık negatif.
Bu da hani nasıl gelirse buraya öyle geçiyor.
Evet, öyle. Yani ona göre biz burada olmak zorundayız.
Bir gün, bir gün menopoz, bir gün antropoz, bir gün regli.
<laughs>
Rüyalara göre aslında ben günümü belirliyorum. Ona göre davranışlarımı belirliyorum.
Dua edelim de iyi rüyalar gör. Bize girmesin bari ucu.
Bursa'da yoldan ters gitmeye çalışan ve polise yakalandıktan sonra ceza yazılan kişi gözünüzün önünde drift atacağım diye sitem ediyor ve haykırıyor polise.
Drift, drift atan herif bir daha mı drift atacağım diyor.
Abi drift atıyor, yoldan ters gidiyor, polise yakalanıyor. Ondan sonra polis ceza kesiyor. Ceza kestikten sonra adam sinirleniyor, gıcık oluyor. Diyor ki sizin önünüzde, gözünüzün önünüzde drift atacağım diyor. Yanlayacağım diyor araba.
Eskiden aynı cezadan aynı gün iki defa kesilemiyordu eski yasalarda, tamam mı? Şimdi millet eskiler de öyle zannediyor mesela bunu. Adamı aynı yolda sekiz tane radar cezası geliyor mesela. Değişti o yasa. Onun haberi yok.
Ben bir tane yediysem buradan iki yüz kırkla geçebilirim artık yani.
Ya, po- polisin yapacağı şu mesela, drift kesti yapıyor mu tekrar? <laughs> Bir tane daha.
<laughs> dört oldu.
O bir tur daha evet. Ya da şey adisyon gibi çarpı atacak oraya <laughs> bir tane daha.
<laughs> Bing. <laughs> Bingo. Birinci çinko.
Abi öyle şey değil ya.
Abi bir polis polisi yerine koy kendine. Bir tane adam geliyor. Adam hani ters şeritte gitmekten dolayı ceza yazacaksın. İyi niyetlisin. Sonra diyeceksin ki hadi kardeşim bak yoluna. Yani belki onu bile yapmayacaksın. Adam geliyor sana diyor ki yani ısrarla. Abi bana ceza yazamazsın. Diyorsun ki yazacağım madem öyle. Yaz da önünde drift atayım. Lan bunun tehdidi olabilir mi ya? <laughs> Yani ne, ne drift mi atacaksın?
Ha şu, şu şunlara alışığız yani, teşkilatı arama, ne bileyim işte Ankara'da tanıdıklar onlar falan vardır ya, bunu ilk defa duyuyorum.
Yapma. Gözünü seveyim yapma. Ha o Ankara'da milletvekillerimiz var falan.
Sen bana teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Yanlış anlamış tehdit mevzusunu.
<laughs> Hı hı.
Bana bak, benim motor var ya işte mesela emniyet şeridinden gideceksen motorla makul hızla gidiyorum. Çünkü Türkiye burası. Zak diye birisi girebiliyor oraya.
Aynen biri gelse.
Tın tın gidiyorum. Bir tane polis yapmış trafik polisi. Ya teker yapsana teker. Niye yavaş gidiyor falan.
<laughs> Çok iyi.
Kaldır diyor. Abi manyak mısın?
<laughs> Çok iyi.
Sen trafik polisisin.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Ne yapıyorsun? Yani, bayağı tekeriz.
<laughs>
Ben de yapmayı sevmiyorum tekeri de. Bunun şimdi şey olmasın bu.
Evet sen öyle anlatınca o teker olmayabilir.
Allah'ım.
<laughs> Sessize girersek yani o teker olmayabilir.
Şu anda evet ya. Bunu mesela sessiz izleyen biri en son aklına gelecek şey tekerdir yani.
Aynen. <laughs> Artık. Bu nedir abi? Bir gün Kaanlardan dönüyorum abi. Tam e, eski havalimanı yolunda da.
Teker patladı.
<laughs> Eski havalimanı yolunda da sürekli çevirme oluyor.
<laughs>
Yani ben hani gerçekten alkollü araba kullanmam yani. Sevmem.
Şak oraya bağlanıyor.
<laughs> Ben bağırıyorum. Önünüzde drift yapacağım. Görürsünüz. <laughs> Kaanlardan dönüp adam kenara çektiler ama herkes gecenin o saatine döndüğü için herkes böyle hanımlarla güzel giyinmiş ama hafif de içilmiş yani belli. Bir tek sap benim. Ondan sonra <laughs> işte Ziya bile bir olayımız var abi.
Pardon, pardon affedersin. Bir şey anlatıyor. Bayağı adam bu kıraathane ya.
<laughs> Geçen dönüyoruz orada. <laughs> Geçen dönüyoruz.
Ada, abi oraya bir kamera koysa yazık.
<laughs> Evet.
Böyle futbolda şeyler var ya. Hani böyle tek bencil oynayan tipler vardır ya. Ve ona da bir top verin der. Ona ver bir kamera tak, bodycam'i tak geçsin ya.
Aynen. Aynen.
Bir de bir ses de sanki kimse duymuyor. Özür dilerim abi.
İşi, işi kötüsü Doğaç, Doğaç da şey yaptı böyle.
Özür dilerim.
Hani sen Ziya abi dur deyince hani hiç olaylarla bağlantısı yokmuş gibi Ziya abi sana söylüyor.
Dur.
Ben hiç <laughs> konuyla alakam yok abi.
Sizi görüyoruz bu arada. Hani.
<laughs> Şeyde durdum abi işte o polis çevirmesinin orada durdum. Adam böyle yanıma geldi ama hüzünlü belli yani. Çünkü gecenin ikisinde üçünde tek dönüyor yavrum dedi. Baktı böyle. Ya korsan taksici ya da belli yani bir şeyden dönüyorum ya. Adam böyle yaptı. Alkol var mı güzel kardeşim? Ben içiyorum bak kimlerle uğraşıyorum dedi. Abi yok ama istiyorsan üflet dedim yani sıkıntı yok dedim. <laughs> Adama böyle gol deyince adam böyle yaptı. Nerelisin sen dedi. Ofluyum abi dedim. <laughs> Yani hani neresinden falan diye muhabbet devam edecek sanıyorum böyle yaptı. Devam et. Devam et, bekleme yapma.
Oflu deyince mi?
Evet oflu deyince de.
Kesin dedi bunun silah milah vardır.
<laughs> Hayır hayır. Herhalde Hacı Hoca tayfasından sana bu dedi herhalde içmiyordur.
He. İçme.
Sonra ben bir vodka yapıştır o yolda. <laughs>
Bizim orman yolu var, tamam mı? Sultan Gazi'ye giden. Kemerburgaz'da Sultan Gazi arasında.
Hı.
Ben o yolu seviyorum çünkü bomboş. Sadece köpekler var.
Hı.
Halı saha maçı var. Oraya gidip geliyordum. Abi dönüşte bir tane baktı. Ah çakarlı falan filan böyle bir çevirme yapıyor. Jandarma polis mi neydi hatırlamıyorum. Durdurdu. Evraklarım. Aa merhaba nasılsınız falan filan. Tanıyor. Muhabbet ettik. Genç olan hiç yüz vermiyor. Tamam devam edebilirsiniz dedi.
Evet.
Nasıl gidiyor abi diye bir başladı.
Evet.
O yaşlı olan. Abi nasıl muhabbete ihtiyacı varsa kırk beş dakika ben arabayı stop ettim, terliyim.
Evet. Evet. <laughs> Daha buradayız gibi.
Adamla ya hayat da zor. kırk beş dakika sohbet ettik.
Evet.
kırk beş dakika bir tane araba geçmedi.
<laughs>
Dedim abi siz niye buraya koydular? Vallahi biz de bilmiyoruz dedi. <laughs> Belli canınız sıkılmış. Vallahi sıkıldık zaten dedi, süremiz bitti dedi şimdi. Beni niye kullandın abi?
Ne olmuş? Ne olmuş olabilir mi? Beyler Umut Oğuz orman yolundan geliyor, bir ekip oraya <laughs> yönlendirin.
Evet.
Konuşmak, tanışmak isteyenler oraya oraya.
Keşke çekselerdi yani.
<laughs> Diyor çok iyi.
kırk beş dakika adamın hayatını dinledim. Ben de anlattım hani ben de herhalde açtım muhabbete.
<laughs>
Ya trafik çok enteresan bir şey ya. Mesela bu Dolmabahçe'nin oraya inen yol var ya. Gecenin ikisi üçü bir yerden çekimden mi ne geliyorum? Araba yok. Hafta içi boş. Kimse yok yani. Geldim kırmızı yandı abi. O en sondaki hani sahil yoluna inen en sona yanaştım böyle. Duruyorum hani kırmızı geçsin diye düşünüyorum falan. Abi aynamda bir far gördüm. O far öteki aynaya gitti.
Aa.
Oradan buraya gitti. Böyle dolanıyor dolanıyor. Arkaya döndüm.
Yok or abi o yolda döndü döndü puf diye bana koydu abi herif.
O.
Bomboş yol beş şerit tak diye koydu. Yani se ya o Levent Kırca'nın rahmetli tiplemesi var ya.
Hiçbir şey yokmuş gibi inip. <laughs>
İnne. Ya valla galiba biraz dokunduk.
Ha.
Size rastladığım iyi oldu.
Ben de sizi gördüğüme çok memnun oldum.
Lan ne dokunmasın, içime girdin ya, manyak mısın?
<laughs> İçi, İçinden geç.
Abi adama trafik polisi geldi, dert anlatamadık, çarptığına. Öyle o bana vurdu ya.
<laughs>
Abicim geri geri geldi vurdu. <laughs> Adam anlatıyor, polis gülüyor, ben gülüyorum. Adam imza alacak dermanı yok. Yani.
Oo, <laughs> imza istiyorsun yani şeye. Oo, yalnız ünlü olan o ben değilim. Yani ondan imza <laughs> istemedim.
Birader bak.
Çok
Yani adama dert anlatamıyorsun. Lan o ayıldığı zaman konuşsak falan filan. İmza atacak. Ya nereye belki senet imza. Puştun kafa ona çalışıyor bak hani senete falan orada varsın da çarpma.
evet. Ada abi çeksene tahsilatıyla ilgileniyor olabilir mi? Hani öyle <laughs> öyle bir şeyden dönüyor olabilir.
A Valla kim oldu bilmiyorum. Benimle iyi ilgilendi yani. Bir de Hüsrev Gere de vardır hani Nişantaşı'ndan Beşiktaş'a yani dik.
Hmm.
Orada da niyeyse ışık koymuşlardır oraya bir tane. Şöyle duruyoruz. Ben ikinci aracım. Yeşil yanmasını bekliyorum. Bir dönem orada oturdum. Hani çok benim ev mahallem gibi yani orada.
Ne?
Yanaştım. Hani bir, bir buçuk metre var aramızda. Abi yeşil yandı. Öndeki diye geri geri bana koydu. <laughs> İnanamadım yani. Dedim, ne oluyor lan? Hani nasıl olur yani?
Evet.
Yani aşağı bakan araba nasıl yukarı geri geri gelir falan. Bir indi abi. Genç bir kız. Ya dedim hanımefendi sen ne yapıyorsun dedi.
Siz kimsiniz? Kimsiniz?
Nasıl?
Bak tartışma böyle başladı. Annesi indi. İkiye tekim.
Aa.
Pıtı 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 pıtı. Sonuç özür diledim. <laughs> Özür dilerim dedim. Benim hatamdı. Affedersiniz dedim ve arabalarına binip yolladım. Yoksa gerçekten hani zabıt tuttursam o kadınlara polis de dert anlatamazdı.
Aa. Yok, imkanı yok.
Ben de anlatamadım abi.
Enteresan kaza. Ben de bir garip bir kaza yaptım abi. Ya ben şarkı söylemeyi çok severim. A- Bir kuple söylesene.
Kaza şarkı. Evet.
Arabada giderken yok abi, sonra söylerim. İlerleyen bölümlerde. Araba
Araba kullanmadan söyleyemiyorum.
Evet. <laughs> Kaza yapmadan söyleyemiyor daha doğrusu.
o kadar fazla kaptırdım ki şarkı söylemeye. Gözlerimi kapattım bir ara. Öndeki otobüse çarptım abi.
Yapı.
Senden özür diliyoruz. Sana bitki dediğimiz için.
<laughs> Ben, ben bitki dediğin dünyaya bir yararı var.
Evet. Baba ya böyle bir şey.
Ya bunu belki koymayabiliriz ama <laughs> abi benim arabaya işte birkaç ay önce arabaya gece vurdular. Ben bomba patladı sandım. Evin önünde duruyor böyle. Pat diye geldi biri koydu böyle. Dediğin gibi aynı Levent, rahmetli Levent Kırca gibi abi. Benim boylarda falan indi. Yanında bir tane abla var ya. Şimdi Allah affetsin. Yanında bir tane abla var. Manken ama belli yani. Gece bir aksiyona gidiyor ya da aksiyondan dönülüyor.
Tırmanıyor yani.
<laughs> Aynen yani. İndik. Abi böyle yine geldi. Oo genç. Çok özür diliyorum. Vurdum. Hata bende ama dedi. Yengeni bir göndereyim dedi. Öyle de hemen halledelim mi falan. Ne demek abi falan, buyurun gitsin falan. İşte öptü. Sen dedi eve geç. Ben dedi ilerleyen saatlerde gelirim dedi. Tamam dedi. <laughs> Abi iki dakika geçti. Ehliyet çıkıyor falan. Adamın ehliyeti yanından çıkmadı, böyle yaptı. Alo hanım benim ehliyeti getirsene dedi. <laughs> Kapattı. Bambaşka bir kadın geldi. <laughs> Adam bana öyle bir bakıyor ki hani acı dolu bakışlarla hani hani sakın hani çünkü evini <laughs> evini biliyorum, adresini biliyorum, arabanı biliyorum, içinden <laughs> geçerim.
Sakın ha. Sakın o masrafı ödeme. <laughs>
Hani ben de kadına şey diyor. Bu saatte geç vakitte getirdi falan. Kadın adama şey diyor. Hayatım lan nereden dönüyordun diyor. Ya bizim lisede çocuklarla iki ruble attı hemen sen de soru ahiret sorulara ya gidelim hemen anlatırım sana falan.
Hmm.
<laughs> İnanılmaz diyor. <laughs> Hareketi gördüm böyle yapıyor. Burada artık kesin artık. <laughs> Burada kesin çünkü.
Bunlar abi ayrı bir cumhuriyet arkadaşlar.
Evet evet.
Vallahi. Mesela şey arkası
Ziya abi onlara mesaj atıyor olabilir mi? Oğlum beni konuşturmuyorlar. Ben size buradan yazıyorum. Kesin artık.
internet kafe gibi.
Ay kesin.
Ben de bir an anlatacağım. <laughs> Oğlum bana bak, gözüme bir işlem yapıldı gerçekten bak.
<laughs> Konuyu.
Bir şey oldu, dal girmişti.
O geçmiş olsun.
Oradaki dokular böyleymiş, bozulmuş, tamam mı? Bir operasyon yaptılar. Ben de hani arabayla gittim, arabayla döneceğim ama <laughs> yorgunum da setten çıkmıştım falan. Abi şurayı böyle kapattı bandajla. Dedi ki bu gözün dedi kırk sekiz saat kapalı kalması lazım.
Evet.
Böyle tek göz olunca arabayı tek göz kullanan var mı?
Yok abi.
Abi hiç iç boyut yok, anlayamıyorsun.
Ha.
Derinlik falan yok yani. Böyle trafik var. dört lira civarındayım, gidiyorum. Aa, yavaş yavaş böyle benim <laughs> gözde kapalı ya. Böyle <laughs> şöyle oldu.
<laughs>
Ama yavaş gidiyoruz hani. Ha, ağır ağır. Bum diye bir ses geldi. Ay dedim Allah belanı versin. <laughs> Baktım arkada bir şey.
Arkaya bakıyorsun abi.
Hiç ihtimal vermiyorum ya.
<laughs>
Baktım öndekiler indi. <laughs> Kartal, Kartal'a vurmuşum dört tane adam. Dedim arkadaşlar niye nasıl oldu bilmiyorum. Ben
Arkadaşlar derken peki şey olabilir mi? Hani normalden daha fazla sayı görüyor olabilir mi?
arkadaşlar olabilir, vallahi olabilir. Kafayı çıkardım, özür dilerim dedim. Bak kartal hani şey yaparsın değil mi? Aa, tamam sorun yok dedi. Adam arabaya bakmadan bindi. Ne baksın zaten hani tampon yirmi beş lira.
He, araba. O yüzden bakmıyorlar bu arada. Bir de şey demiş olabilirler.
Ne bakmadı adam.
Oğlum adam kör lan. Uğraşmayalım.
Ama böyle bandaj bandaj.
<laughs> Verin biz sadakamızı uğraşmayalım.
Bana bakıp acıdı adam, arabaya geri bindi, hiçbir şey demedi ya.
Evet.
Polis falan geldi mi abi?
Hala devam ettik ya, bir şey yok.
<laughs> Geldiyse de Umut abi görmemiş zaten. <laughs> Göz kapalı olduğu için.
Böyle geziyorum.
Evet.
Bu arada hazır böyle hep cezalar hakkında konuşuyoruz. Çok minik bir yorum isteyeceğim. Sonra diğer habere geçelim. Bir derneğe abi kumar baskını yapılıyor ve sekiz kişiye ceza kesiliyor.
Ve Umut abi senin orada resmin var. Biz de bunu anlat. <laughs> Yani biz burada toplandık bunu bekliyoruz yani.
Allah. Lan ne ara sızdı bu?
<laughs> Magazin gibi adamsınız ya.
Hı.
Aralarından biri sırf ceza yememek için uyuma taklidi yapıyor abi.
Kalk kalk.
Resmini de koyarız şuraya.
<laughs> Bu beni engelleyin abi.
Direkt Oğuz'a koyarız. Hiç böyle bir ceza yememek için böyle bir numara yaptığın oldu mu?
<laughs>
Herhangi bir konuda. Ya da Oğuz bunu sana da sorayım.
Ben şunu yaptım bak. Hani teşekkür ediyorum anlayışla. <clears throat> Bir gün böyle sağ olsun trafik çevirmesinde geldim. Merhabalar falan diye böyle. Bak Müslüm Baba'ya bağladım. Adam şok oldu. Elinde de üfletecek, tamam mı? Bakıyor o mu değil miyim falan filan arada. Arkadaşlar Ben hiç içmedim gerçekten.
<laughs> Benim
Ama canım çok sıkkın falan. Başladım konuşmaya. Adamlar aralarında konuşuyorlar abi. Şimdi üflettiği an sisteme giriyor ya. Abi üfletmesek mi falan. Ama adam çok alkollü.
alkollü müsün?
Ben alkol almıyorum ki zaten. Hani e, oynamak istedim yani adam.
Ha. Ha anladım.
Abi üfledim sıfır çıkınca.
Oyunculuk iyi de olunca <laughs> adamla.
E, e, sıfır çıkınca kardeşler dedim hani yorgunsunuz, argınsınız. Adamlar önce bozuldu. Sonra güldük. Yani <laughs> dedim bunu yapmadan ölmeyeceğim dediğim şeylerden biriydi yani. Yaptım yani adamlara.
<laughs> Evet, çok güzel oynadınız. Bu arada far yanmadığı için buradan bin üç yüz elli lira ceza.
Yok devletin memuruna
Ya da ceset torbası bulundurmadığınız için.
<laughs> Ay, ceza torbası bulundurmadığınız için baş...
devletin memuruna saçmalamaktan elli bin lira.
<laughs> Lira. Ki bunu öden <laughs> bunu hapis cezasına çevirebiliyor muyuz?
<laughs> Neydi neydi mevzu?
Ay.
Ben diğer konuya geçeceğim abi.
Ya yok geçmeyin abi, ben bu mevzudan ben bu mevzu sabah kadar konuşmak istiyorum.
Ben de çok büyük bayağı anılarım olsa benim bu konuyla ilgili.
Kaan'a inat böyle bir şeyim var. Ya ceza yememek için yaptım bir şey acaba. Vallahi aklıma gelmiyor.
Düşünüyorum. Düşünüyorum.
Ceza.
Sen öyle bir karaktersin.
Hadi buraya bak hızlı okut mesela. Düşündüler bak. Düşündüler.
<laughs> Çok yani küçükken falan hani cam mam kırınca hani ben mahallede top oynarken
Düşün. Ben şunu şunu yaptım ceza yememek için de böyle e, orta üçte miydim neydim? Baktım adamlar beni dövecek. Ah yapıp böyle geri attım. Karnım ağrıyor. Bırak gittiler git.
Ben diğer habere geçiyorum.
Geç geç abi geç. Kaan'ınkiler patates.
İspanya'da işten çıkarmaları protesto eden işçi elli arabayı buldozerle ezmiş. Bu elli arabanın yaklaşık değeri de iki milyon euro. Ne yaparsın abi? O firmanın sahibisin. Ne yaparsın?
Gerçekten içimden geçeni söyleyeyim mi? <laughs>
Umut Bey şimdi Allah sizi inandırsın arabanız geliyordu ama bir şey oldu. Ya anlatsam inanmazsınız.
Abi bir video var bak onu koy, koyabilirsek şimdi göstereyim. Bir tane çekici ben paylaştım onu. Adam arabayı bir bedel'ı çekiyor yabancı bir ülkede. Sağda solda ne kadar park edilmiş araba varsa bam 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 bam.
<laughs>
Araba paramparça, millet korna çalıyor uyarıyor, adam devam ediyor. Köşeye dönüp gidiyor abi. Ama mahallede araba kalmıyor, dümdüz hepsi. Yani ee, ses getirmiş abi.
Gerçekten ses getiren bir haber olmuş.
O iki milyon euroyu ona da sokamazlar artık.
Çok ihtimali yok. Çıkarmışlar adamı.
Büyük, büyük ihtimal sigorta şirketleri ona sokar.
<laughs>
Ulan bize iki milyon euro zararı soktun diye.
Ama kendi bakış açısından da haklı gibi. İşten çıkarmaları protesto ediyor sonuçta.
Tamam da o arabaların sahibi suçu günahı ne?
Protestonu bak işte bak işte bu bu işveren hani olmayacak adam anladın mı? Hani bu protesto ediyor abi adam yani benim arabamın da üstünden geçebilirdi.
Hak, hukuk, adalet değil mi kanun?
<laughs> Evet, evet.
Her zaman abi.
Hayır adam da hani pa parasını vermiş, arabasını almış.
Yükselen burcum terazi olduğu için abi adalet benim için çok önemli.
Ha, biz adaletsiziz.
Evet, biz
Estağfurullah canım.
Biz araba sahipleri, biz, biz zengin <laughs> değil mi?
biz katıksız çocuğuyuz burada.
O arabaları savunuyoruz şu anda.
Evet. Ki öyleyiz.
Ulan biz de evet.
<laughs> Ki zenginiz. <laughs> Hadi. Ay burada bunu mu açıkla?
Yağdır doları, yağdır doları.
Attır.
Ya
Buraya para efekti koyarız.
Attırı olmaz.
bak iyi oldu. Söylemese mesela.
Evet vallahi nasıl da yaratıcı, kreatif yani.
Ya vallahi bunu söylemesen iyi, iyi fikir bence, koyalım.
<laughs> Abi bu arada şey, o Sarıyer Yeniköy yolunda mı ne, bir ormanlık bir yol var ya, orada bir tane araç ya şeye koymuşlardı, haber, haberlerde izlemiştim. <laughs> Araba bir yani dönmüş yolda, yolu kapatmış, arıza yapmış yani. Çekici gelmiş, ara, <laughs> arabayı çekmesi lazım. Abi araba boşta mı ne kalıyor? <laughs> Çekici çekerken abi araba aşağı Uçurumdan aşağı, şarampolden aşağı gidiyor.
Çarpmadan aşağı. Bam. Keşke ellemeseydin.
<laughs> Bir de adamın şeyi daha komik. Hani başında bekleyen adam, hani arabanın sahibi böyle yapıyor. Elinde sigara var. Onu oradan çekemeyiz değil mi? <laughs> Hani arabadan hala bir umudu var ya.
Bence gömün onu oraya, yakın.
<laughs> Arabadan hala bir umudu var yani.
Thomas Müller'i tanıyor musunuz? Futbolcu, Bayern Münih'in.
Futbolcu evet, Bayern Münih.
Eşiyle birlikte farklı bir sektöre geçiş yapmış. At spermi satıyorlarmış abi.
Bu ara bu moda biliyor musun, at spermi?
Birçok kişi hedefi yıllık beş yüz bin sterlin.
İyi para varsa biz de girelim.
Eğer istersen girelim abi.
Atımız da var.
<laughs> Aygır.
Vallahi bu aşağıda da arkada da var bir tane at.
Slogan şey olabilir mi? At bitir işi.
Bence bitirelim bu işi gel. Hadi hadi kalk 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 kalk. Vallahi bizi polis gelecek alacak.
Hey.
Tamam sakin.
Haber, haberi
Hı. Eee bırak haberini haberini bırak, oynamıyorum ben ya.
Ah, ay.
At bitirişi neymiş ya.